Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularının set arkası görüntülerini bir araya topladım. Eda ve arkadaşları birlikte çekimdeler. Başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi çekimlerine tüm hızıyla devam ediyor. 21. bölüm sonrası ise dizinin kadrosuna yepyeni isimler katılacak. Yeni isimlerin kimliği bilinmese de biz sizler için yeni gelen haberleri anında paylaşacağız arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek hoşça kalın.